Kainat yaratıldığı günden beri bir doğum bekliyordu. Bütün dünya yüzyıllardan beri bu doğuma hasret çekiyordu. Yerdeki ve göklerdeki her şey gelecek bu doğumun aşkıyla yanıp tutuşuyordu. Zaman ve mekan bu doğumun cazibesiyle seyrediyordu. Hepsi haklıydı. Gelecek bu doğumla tevhid sancağı yeniden dalgalanacaktı. Hidayet güneşi yeniden doğacaktı. İnsanlık şirk ve küfür karanlıklarını yeniden kovacaktı. Kalpler iman nuruyla yeniden aydınlanacaktı. Küfür putları devrilecek, şirk ateşleri sönecek, zulüm direkleri göçecekti. İnsan mümin olacak ve insanlık yeniden kurtulacaktı. İşte kainatın yüzyıllarca beklediği, dünyanın hasretini çektiği bu doğum, iki cihan güneşi, alemlerin rahmeti, nebilerin nuru, insanlık bahçesinin kemal meyvesi, nübüvvet zincirinin son halkası, İbrahim aleyhisselamın duası, İsa aleyhisselamın müjdesi, Hazreti Amine'nin rüyası ve bütün insanlığın lideri, rehberi ve tek önderi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuydu. Allah Celle Celaluhu bu doğumun getireceği gerçek lideri, mukaddes kitabımızın Ahzab suresinin 45. ayetinde bütün beşeriyete şöyle takdim ediyordu. Ey Nebi! Şüphesiz biz seni bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı ve Allah'a onun izniyle bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Miladi 571 yılının Rabi'ül Evvel ayının 12. gecesi olmuştu. O gece sabaha karşı tan yeri ağarmıştı ki Mekke-i Mükerreme'de kainatın en büyük, kainatın en şerefli doğumu meydana geldi. Alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğdu. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah.